on beş Mayıs bin dokuz yüz doksan iki tarihinde Şırnak'a bağlı Taşdelen Uludere'de bulunan ve kaçakçılığı önlemekle görevli Taşdelen Jandarma Karakolu'na gece saatlerinde P K K'lı teröristler tarafından saldırı düzenlendi. Karakol komutanı Üsteğmen, altı asteğmen, bir astsubay ve yüz sekiz askerin görev yaptığı karakola altı yüz kişilik P K K terörist grubu ağır makineliler, uçaksavar ve havan mermileriyle saldırmış ve alçak saldırıda karakol komutanı Üsteğmen ve yirmi altı asker şehit olmuştu. Saldırı sırasında iki jandarma eri de kaçırılmıştı. Gece başlayan ve sabaha kadar devam eden saldırıyı daha sonra Alman olduğu ortaya çıkan bir terörist videoya kaydetmiş ve bu görüntüler propaganda amacıyla yayınlanmıştı. Saldırıyı gerçekleştiren teröristlerin arasında çok sayıda peşmergenin olduğu da daha sonra ortaya çıkmıştı.
Burası G D H nokta dijital. Takip edin, gündeme dair her şeyden haberiniz olsun.